Arkadaşlar, bugün Trendyol'dan almış olduğum şarjlı matkap ucuna takılan 3 adet detay temizlik fırçasını deneyeceğim. Gördüğünüz gibi arabamızın içi biraz pis. Bunu önce elektrikli süpürge normal bir şekilde çektireceğim. Ondan sonra fırçayla süpürüp fırçayı çalıştırıp sonra çıkan tozları size göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an süpürdüm elektrik süpürgesi. Elektrik süpürgesi tam dipteki pislikleri çekmiyor. Biraz kalıyor. Yani bayağı sürte sürte çektirdim ama biraz kalıyor. Şimdi bir de bunu fırçayla deneyeceğiz. Deneyelim. İşte tekrar fırçayı sürttürdükten sonraki çıkan toz, pislik. Bizim halının taban altının saçları varmış meğersem arkadaşlar. Halı pamuk gibi oldu. Benim saçlarıma benzedi.